Dur bağlayalım, takılır düşersin.
Anne ben bağlardım.
Dur oğlum.
Kolay gelsin.
Ah, merhaba.
Merhaba.
Güney. Az önce konuştuklarınıza istemeden kulak misafiri oldum. Benim biraz kenarda birikmiş bir şeylerim var istersen.
Ha yok yok teşekkür ederim ya.
Ya ne olur böyle kestirip atma. İşe yarayacaksa seve seve veririm.
Yok gerçekten teşekkür ederim ama alamam. Sağ olun.
Ya yapma böyle. Ben yabancı mıyım? Hem ben senin ablan sayılırım. Biz bir aile değil miyiz? Hadi ne olur kırma beni. Hemen bize gidelim vereyim sana ha?
Sağda solda konuşup boş boğazlık etme, tamam mı?
Tamam tamam.
Ne oluyor burada?
Ee, ayağını soruyordum. İyiymiş maşallah.
Sami amca.
O Cihan.
Bak ayakkabımı yeni aldık.
Ama o bakayım.
Hadi eve gidiyorsan beraber gidelim.
Yok anne ben Aynur ablaya gideceğim.
Niye? Ne oldu şimdi?
İlla bir şey mi olması lazım Handan Hanım? Orası Güney'in de evi hala.
Neyse ben önden gideyim Aynur ablacığım, siz yetişirsiniz.
Tamam. İyi günler. Nasıl, beğendin mi?
Ee, evet, ayağında paralansın.
Ya çok rahat. Bir de ucuza aldık.
İyi.
Vallahi şahane bir karne. Tebrik ederim.
Sınıfta benden daha iyiler de var.
Sen de benim gibi matematiği seviyorsun. Aferin, böyle devam.
Benim yaşımdayken senin karnelerin de mi böyleydi?
Yani işte bununla yarışırdı.
Kuzey abi?
Totoloto.
O hangi üniversitede de okudu?
Liseyi bitiremedi o.
Hadi canım.
Vallahi.
Ay, kusura bakma. Çamaşırlar kalmış makinede. Nasıl olsa konuşuyorsunuz diye çıkarıverdim. Ee, Cihan, Güney abinin meyve suyu bitmiş. Hadi getir.
Tamam.
Ya fazla bir şey yok ama. Benim de küçük bir katkım olsun. Cihan'ın sünnetinden beri biriktirmiştim bu altınları. Kısmet bugüneymiş.
Borç olarak alıyorum bunu.
Tamam, borç olarak.
Teşekkür ederim. En kısa zamanda da ödeyeceğim.
Ya sen şimdi lütfen bunları düşünme. Benim tek istediğim beni de aileden biri olarak kabul etmeniz.
Öylesiniz zaten.
E, o zaman bırak sizin için bir şey yapmış olayım.
Hı, getir bakayım.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.